Aynen.
Sevgili seyircilerimiz, şu an neredeyiz? Londra'dayız. Baker Street'te Barber King'in önündeyiz. Burası bir Türk berberi. Sahibi Şenol Erdoğan. Kendisi Türk Milli Takımı'nın berberi. Euro iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda milli takımla beraberdi bir ay boyunca. Bütün milli futbolcularımızı o tıraş etti. Onlarla beraber kaldı aynı otelde. Kendisi aynı zamanda başta Premier Lig olmak üzere İngiltere liglerinin berberi diyebiliriz. Buraya birçok ünlü futbolcu tıraş olmaya geliyor. Sadece futbolcular değil, başka ünlü isimler de buraya geliyor. Ve biz de onunla röportaj yapacağız. Tabii röportajdan önce tıraş olacağız. Tıraştan sonra keyifli bir röportaj sizleri bekliyor.
Hoş geldin Necati abi.
Evet, hoş bulduk Şenol Bey. Nasılsınız?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi iyidir. Biz de Newcastle'dan Londra'ya tıraş olmaya geldik.
<laughs> Çok, abi çok uzun ya. Kaç saat sürdü?
beş saat.
beş saat.
Yani arabayla geldik.
Arabayı nereye park ettin?
Tower Bridge'in oraya yakın bir yerde kalıyoruz. Oraya park ettik. Yani kaldığımız yeri.
Anladım. Valla uzun, uzun yol. Bir beş saat.
Evet.
Hiç durdun mu?
Bir kere kahve aldık. on on beş dakika durduk. Onun dışında durmadık.
Üf, İyisin sen gene abi.
<laughs>
Ben oraya kadar gelince e, yani iki üç defa duruyorum.
Londra'ya yaklaşırken tabii trafik başlıyor. Birkaç yerde çalışma vardı. Hatta bir yerde e, tırın dorsesi yanmış. Yol kapalıydı. Bayağı bir on beş yirmi dakika geciktik. Dorse tamamen içindekiler yanmış. Polisler falan vardı.
Cidden mi?
Yol kapalıydı yani bayağı bekledik. Sonra açıldı tek şerit.
Abi geldin gördün sabah. Bak hiç durmadım abi bugün.
Evet.
Non stop abi. Çok yoğun, aşırı yoğun. İnsanlar mer- merkezdeyiz şu an.
Ee, şu anda herkes tatilde.
Evet.
Tatile rağmen çok yoğunuz abi. Yani bir kesim tatile gidiyor, bir kesim de buraya tatile geliyor.
Evet, evet.
Aslında hiç şey olmuyor yani, hiç durmuyorsun.
Evet, evet.
Tatlı bir şikayet yani.
Evet. Dükkan da gayet güzel yerde, merkezi bir yerde.
Aynen abi, Baker Street Londra'nın kalbi abi.
Evet, evet, evet. Hay,
beş dakika sonra Mayfair'desin. iki dakika sonra e, Marylebone'dasın.
Hyde Park. Evet,
Hyde Park yakın zaten. Yani tam ortadayız yani, öyle söyleyeyim.
evet.
Yani merkeze geldiğinde burayı kaçırman sıfır.
İki tane dükkanınız var. Genelde ünlü futbolcuları, isimleri burada mı ağırlıyorsunuz?
İki dükkanda da ağırlıyoruz.
Hı hı.
Ama genelde, çoğunlukla genelde onların training ground'una gidiyorum. Hani e, tesislere gidiyorum.
Evet. Hı
Bazılarının evlerine gidiyorum.
hı.
İşte bazen yurt dışına gidiyorum. İşte milli, milli takım gibi.
Evet, evet.
Yani görev nereye, neredeyse ben oradayım yani. Yeri yok.
Bu koltuğa kim, kimler oturdu şimdi?
Bu koltuğa kim, bu koltuğa kimler oturmadı abi.
Ee, şimdi, şimdi kimler oturmadı ki? <laughs> Altay Bayındır, Okay Yokuşlu burada mıydı? Burada mı tıraş ettiniz?
Tabii tabii milli oyuncularımız zaten hepsi geldiğinde buradalar. Barış Alper Yılmaz buraya kimler oturmadı abi?
Bu, bu, bu koltuk değil mi?
Tabii tabii. Bu koltuk ilk koltuk.
Ronaldo.
Ronaldo abi otele gittim Ronaldo.
Ha.
O Knightsbridge'de Bulgari Otel var.
Hı.
O oraya geldiğinde ben oraya gidiyorum zaten. O Rio Ferdinand'ı arıyor.
Aa.
Rio da beni arıyor.
<laughs> Artık, artık Rio ile kanka oldunuz yani sürekli okey oynuyorsunuz, bilardo oynuyorsunuz.
Ben de oraya abi. Ri- Aynen aynen. Rio zaten her hafta abi ya. Onun artık başka bir bağ oldu.
Evet evet yani çok evet, çok samimi bir insan.
Zaten evlerimiz de yakın.
Böyle cana yakın yani belli oluyor. Mu- muhabbet.
Aynen.
Ama efsaneydi ama ya Manchester United, İngiltere milli takımı.
Aynen abi. Aynen.
Yani gerçekten Alex Ferguson'un prenslerinden biriydi.
Aynen. Yani adam futbolu bıraktı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adam tam bir şu anda çok iyi bir businessman.
Evet.
Gerçekten harbi businessman yani.
Yani ne üzerine?
Yani şu anda agent'ı var.
Evet,
Agent'ı var. Ondan sonra presenterlık yapıyor. Yani yapmadığı iş yok ki.
evet tabii.
Para nerede? Rio orada abi.
<laughs>
Ciddi söylüyorum ya. Businessman ya. Tam businessman. Futbolda kazandığından daha çok kazanıyor şu an. Onu söyleyeyim sana. Yani e, futbol oynarken presenter olur mu diye sor- genelde sessiz bir adamdı top oynarken.
Evet, evet.
Yani biz de şaşırdık yani. Futbolu bıraktı, konuşmaya başladı. <laughs>
Önce futboluyla konuşuyordu. Şimdi ağzıyla konuşuyor.
Aynen aynen. Şimdi ağzı, ağzı durmuyor şu an. <laughs> Bir adam ya, adam adam.
Evet, evet.
Adamın dibi.
Gerçekten güzel bir şey yani e, o tür insanlarla arkadaş olmak, dost olmak, kanka olmak yani güzel bir duygu olsa gerek.
Aynen.
Yani,
Çok çok güzel bir duygu da şu an yetiştiremiyorum abi.
evet, evet.
<laughs> Şu an yetiştiremiyorum çünkü bizim Durum çok farklı. Şimdi, şimdi alışıyorsun bir futbolcuya, kesiyorsun, sürekli berber oluyorsun, transfer oluyor, uzağa gidiyor, ülke değiştiriyor.
Evet.
Ama o gidiyor, başkası geliyor.
Hı.
Yani bu sefer ona ona yakın oluyorsun, ona şey oluyorsun. Ondan sonra o gidiyor, başkası geliyor.
Evet.
Yani çok yaşadık bunu.
Ya şeyler olmuyor mu ya? Uçak biletini alayım, atla gel, seni tıraş et.
Söylüyorlar, gidiyorum. Gittiğim oluyor. Gittiğim çok oluyor. Genelde şu anda işte milli takım ağırlıklı. Yani milli takım çağırdığı an hiç düşünmüyorum zaten. İşi bırakıyorum gidiyorum, öyle söyleyeyim yani.
Evet. Evet.
yirmi sekiz gün onlarlaydım şeyde, Almanya'da.
Evet. Al- Almanya'da. Ben de oradaydım.
Siz de oradaydınız. Yani denk gelmedik orada.
Ya ben e, kampa çünkü Hannover'deydi, ters bir taraftaydı. Ben hiç kampa gelemedim. Siz genelde kamptaydınız. E, futbolcuların kaldığı yerde. Dortmund, Leipzig, Hamburg, Berlin hepsinde vardım maçta.
Ama karşılaşmamız imkansız çünkü ben sabah dokuzda işe başlıyordum.
Hı.
Gece üçte bitiriyordum.
Biliyorum.
Orada yüz kişi, yüze yakın kafile vardı. Gerçekten yani yüzünü de tıraş ediyordum abi. Tek başıma. Yani ara sıra takviye geliyordu ama yetmiyordu. Yani sabah dokuz, gece üç. Yani iki saat dinlenme molası var. Training yapıyorlar.
Hı.
İdmana gidiyorlar.
Evet.
Ben de oraya yemek yemeliyim.
Hı.
Duş almalıyım. Üstümü değiştirmeliyim. Uyursam uyurum. Yani yetiştiremiyordum yani.
Evet.
Sadece maç günü. Sadece maç günü free'ydim.
Evet.
Ee, yani o, o da maça gidiyorduk. Gene yoruluyordun.
Evet.
beş saat yol gidiyordun.
Evet.
Çok yorucuydu ya. Ama hayatımın en güzel anlarından biriydi.
Ha, evet, tabii tabii yani şey açısından baktığım zaman yani mesleki keyif açısından hmm, yani hiçbir şeyle kıyaslanmaz yani.
Tabii canım.
Düşünsene orada yani milyonların gözü futbolcularda, yani onların imajı, tıraşı, ne bileyim ben mesela seremonide mesela ne düşünüyorsun mesela yakın plan gösteriyor kameralar diyorsun.
Ya. Ee,
<laughs> Bunu ben tıraş ettim. Böyle nasıl güzel olmuş burada.
aynen öyle. Yani ben direkt saça bakıyorum zaten. <laughs> Abi aslında bu tıraşlı bu imaj da gider. Şimdi aklıma değişik şeyler geliyor onları izleyince.
Evet, evet, evet.
İmajlarını değiştirin diye de istemiyorlar. İmaj değiştirmek istemiyorlar. Çok zor.
Ee, Barış Alper değiştirdi biraz.
Yani
Ee, Abdülkerim değiştirdi.
değiştirdi. Okay değiştirdi. En güzel en güzel Okay'ın tuttu aslında. Okay'a daha farklı bir şey yaptık.
Biraz iyi.
Çizgiler falan yaptık.
Hı,
Ondan sonra eee, birkaç takım arkadaşı kes deyince o da kesmek zorunda kaldı.
hı, evet.
Aslında en güzel Okay'ın olacaktı. Ki zaten Okay'ın saçı damga vurdu şeye, turnuvaya.
Hı,
En çok o konuşuldu.
evet.
İşte Barış'ın saçını boyadık.
Evet. Abdülkerim uzundu. Kısalttı.
Aynen ördük. Senin saçı da örelim abi. <laughs>
Biraz daha uzatayım.
Aynen.
altı ay sonra geleyim abi.
Gel abi. Deli karşına denge.
Evet.
Jilet.
Evet. Teşekkürler. Çok güzel oldu.
Ne demek abi?
Elinize sağlık.
Güle güle kullan abi.
<laughs>
Harika.
Taradıkça beni hatırla.
Evet, evet, tabii bir ay idare eder bu. <laughs>
Aynen. Genelde üç hafta dört hafta tavsiye ediyoruz.
Evet.
Biz de parasız bırakmayın.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, sevgili seyirciler, tıraşımızı olduk. Ee, gayet güzel bir tıraştı. Teşekkür ediyoruz Şenol Bey.
Rica ederim. Hoşuna gitti mi abi?
Evet, <laughs> evet, vallahi çok güzel oldu.
Tamam, memnun kaldıysan sıkıntı yok.
Evet. Evet, sunumda da bahsetmiştim. Ee, Şenol Bey, ünlülerin berberi, milli takımın berberi, Premier Lig'in berberi. Birçok ünlü futbolcu, ünlü isim tıraş olmak için Şenol Bey'e geliyor. İki tane dükkanı var. Birisi Londra'nın merkezinde Baker Street'te, diğeri de Orpington'da.
Kendisi.
Ve biz şu anda Baker Street'teki dükkandayız ve Şenol Bey'le keyifli bir röportaj yapacağız.
Hoş geldin.
Öncelikle siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ ol abi.
İlk önce isterseniz sizin hikayenizle başlayalım. Yani sizin de ilginç bir hikayeniz var. Yani birçok ünlü futbolcu buraya geliyor. Elbette onların da ilginç hikayeleri var ama sizin hikayenizle başlayalım. Şenol Erdoğan nasıl Şenol Erdoğan oldu? Ünlü isimlerle nasıl tanıştı? Ve bu noktaya nasıl geldi?
on dokuz yaşında çıktım geldim ben buraya. on dokuz yaşında öğrenci olarak geldim. Ee, bayağı bir sıkıntılı geldim yani yokluk, yani para da yoktu o zaman, yani borç, harç borç yaparak buraya geldik. Ee, ailemin durumu çok kötüydü Türkiye'de. Ee, neyse kendimi attım buraya. Ondan sonra işte bir yıl başkasına çalıştım. Ee, İlk yılım bedava, zaten başkasına bedavaya çalıştım. Sırf oturum almak için. Ondan sonra kendi dükkanımı açtım. Ee, ortak girdim biriyle ilk dükkanıma. Ondan sonra artık hani daha büyümek istedim. Çünkü sadece kendi emirlerim olsun, hani başkasının tek güç bende olsun diye kendi dükkanımı açtım.
Evet.
Ondan sonra ilk yani böyle Charlton'lı topçuları kesmeye başladık. Ee, daha doğrusu ben hani tanımıyordum daha doğrusu onları. İşte Charlton'ın futbolcuları falan filan. Gerçi onlar da bekliyordu.
Charlton Athletic değil mi?
Charlton Athletic aynen. O zaman e, Premier Lig'de oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Premier Lig'deydi. İlk Andy Reid'le başlamıştım. E, o da Tottenham Chelsea'de top oynamıştı. Çok büyük bir futbolcuydu. E, işte teknik direktör olsun, diğer oyuncular olsun. İlk ismi yavaş yavaş Şenol Erdoğan oluşmaya başlıyordu orada. Ondan sonra kendi e, Kendi dükkanımı açtıktan sonra ilk büyük isim, en büyük isim e, Rio Ferdinand'tı. O da biri tavsiyesiyle gelmiş. Çocuğunu getirdi. Ben, benim de restorantım var. Restorantımın bahçesinde oturuyorum ben. Baktım bizim dükkana doğru gidiyor. Hemen arkasından girdim. Direkt zaten Barber King kim burada diye. Yani Şenol Erdoğan yok, Barber King diye tanıyorlar beni. Arkasından hemen koştum böyle. Adam korktu zaten. Beni tanımıyor. Benim dedim. Ee, iyi dedi. Oğlumun saçını keser misin? Neyse oğlumun saçını kestik. Baya memnun kaldı. Ondan sonra ben de geleceğim dedi. Ondan sonra o geldi. Kardeşi geldi. Babası geldi. Diğer oğlu geldi. Eşinin kaşlarını almaya başladım. Ondan sonra ondan sonra büyük e, Patrice Evra o geldi. Patrice Evra'dan sonra Cristiano Ronaldo. Yani Rio Ferdinand beni o zaman paylaşıyordu sürekli. Ondan sonra o dönemde oynayan hemen hemen yani Rio Ferdinand'ın döneminde Manchester'daki ilk on biri hemen hemen kestim ondan sonra.
Tüm oyuncu. Evet.
Ondan sonra zaten isim büyüdü. İlk milli takım olarak İzlanda. İzlanda ile başladım.
Nasıl oldu İzlanda milli takımı?
İzlanda milli takımı nasıl başladı? Ben o zamanlar Gençler Birliği'ni kesiyordum. Gençler Birliği'ne gidiyordum. Buradan gidiyordum. Ee, orada Kari Arnason vardı. Onunla samimi olduk bayağı. Ondan sonra o davet etti. Ondan sonra arkadaşlarını tıraş etmeye başladım. Bu sefer bunlar çağırmaya başladı. Yani e, bir sezon, bir sene hemen hemen e, İzlanda'nın saçını kestim. Ondan sonra e, İzla, en son işte İzlanda Türkiye'ye karşı oynuyordu İstanbul'da. E, sanırsam ma- maçla berabere bitmişti. Ben de zaten gazeteye çıkmıştım işte İzlandalılar Türk berberine dert yandı diye.
Hı.
Ondan sonra Çağlar, Okay, onlar yakın arkadaşım. Onlar hani neden bize değil de onlara gidiyorsun? Ondan sonra Türk milli takımı başladı işte. Zaten o gün bugün Avrupa'da hiç yalnız bırakmıyorum onları. Ee, hep yanlarındayım.
Evet, en son e, Euro iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda onlarla birlikte bir ay boyunca Almanya'daydınız.
Evet. Evet.
E, nasıl geçti o bir ay? E, biraz anlatabilir misiniz? Çok.
Bir ay nasıl geçti? Bir ay anlatamam ya. Yaşaman lazım. Bir ay gerçekten yani çok iz bıraktı bende. Yani her gün onlarla birlikteydim. Her gün. Hani sadece bir uyumaya gitmiyorduk onlarla yani. Yeme- ye- yemek onlarla yiyorduk. E, idmanı izliyordum. Hani mola veriyorlardı, molada yanlarındaydım. Her zaman yanlarındaydım. Sabah dokuz gece üç.
yedi yirmi dört.
Aynen aynen. Sabah dokuz gece üç. Sadece uykuda görüşmüyorduk yani.
Hı.
Her gün görüyordum yani.
Ee, seremonide tabii e, yeni imajlı futbolcularımız vardı.
Evet.
Ee, seremonide nasıl, neler hissediyorsunuz? O İstiklal Marşı söyleniyor. O anda yakın plan, e, kamera, futbolcular yavaş yavaş böyle teker teker kayıyor.
Aynen.
Orada neler hissediyorsunuz?
Yani yani ne, ne hissedebilirim?
Yani
Yani gözlerim yaşarıyordu yani.
evet, evet.
Yani ilk on bir yani elimden geçti. Ondan sonra hocalar, e, yedekler, hani anlatamam.
Barış Alper Yılmaz'ı yeni imajıyla gördük Avrupa Şampiyonası'nda.
Evet.
Abdülkerim Bardakçı'nın saçları uzundu, kısaldı.
Evet.
Ee, onlara siz mi karar verdiniz, birlikte mi karar verdiniz, nasıl oldu?
Yani Barış, Barış zaten hep yenilikçi ya. Barış her zaman yani bir şey tavsiye ettiğimde başta yok diyor. iki üç defa üzerine yoğun gittiğince şey kabul ediyor ondan sonra. Yani Barış'ın zaten bir kaşıyla e, saçına bir çizik attık. İşte kedi çizgisi işte. E, kedi tırnak izi işte. E, tabii tabii yani bayağı da popüler oldu.
Bir de, bir de boyattınız.
Şu anda görüyorum yani sosyal medyada çıkıyor karşıma.
Evet, evet,
Yani Barış'ın işte saç modeli falan. Yani tabii yani yani Abdülkerim, Abdülkerim zaten bence en bakımlısı Abdülkerim zaten.
evet,
Abdülkerim sürekli e, imaj değiştiriyor. Yani hepsi bakımlı ya. Hepsi, hepsi tıraş olmayı seviyor yani.
evet.
<laughs>
Ee, en zorlandığınız futbolcu hangisi? Tıraş etmekte veya en çok hoşunuza giden?
En zorlandım direkt direkt söyleyeyim abi dur.
Evet.
Okay. <laughs> Okay. Çünkü Okay'ın e, tıraşı yani Ümit Davala değil. Hemen ben o saçı kestince Ümit Davala'nın tıraşı mı diye şey yaptılar.
Evet.
Alakası yok. Yani Ümit Davala'nın saçı çok kolaydı, çok basitti. Yani bu hem geçişli hem Mohikan tarzı. Bir de Okay'ın e, kafa yapısı da biraz zor olduğu için e, yani bayağı bir zorladı. Geç, yani en uzun onun saçı sürüyordu yani.
En kolay.
En kolay Yusuf Yazıcı. Sadece sakallarını, saçlarına hiç dokunmadı.
Evet.
Yani üç günde bir sakal. üç günde bir sakallarını kısaltıyorduk. En kolay Yusuf Yazıcı'ydı.
Evet. Ve Türkiye e, Al- Almanya'ya çok kalabalık bir kafileyle gitti. Sadece futbolcular değil, işte teknik heyet, işte ne bileyim diğer tercümandır, başka diğer isimlerdir.
Evet.
Yaklaşık kaç kişiyi tıraş ettiniz şampiyona boyunca?
Ya seks- seksen küsür, seksen küsür. Yani e, şimdi nasıl malzemeciler, hocalar. Yani on tane hoca vardı.
Evet.
yirmi sekiz tane oyuncumuz var. Ondan sonra e, yani şefimiz, garsonlarımız, e, I T'ciler, e, özel harekat, polis, güvenlik, tabii tabii müdürler, Hamit Altıntop, hani hepsi oradaydı yani hepsi Buğra Bey, yani hepsinin saçını ben kesiyordum yani.
Federasyon yetkilileri. Evet.
Yani seksen üç, seksen üç ile seksen beş kişi, seksen beş kişi, yüze yakın ya. Yüze yakın. Yani Dediğim gibi dokuzda başlıyordum sabah.
Evet.
Gece üçte bitiriyordum abi. Yani e, ya vücut işi bırakıyorum ya gece üçte.
Evet.
Yoruldum o an hissediyordum. Hani hem o kadar mutluyum ki yani saçı kesiyorum ama yorgunluğumu hissetmiyorum mutluluktan.
Evet.
İş bitiyor, tam temizlik başlayacak ya. Yoruldum o an hissediyordum abi.
Evet.
Belimi incittim. Çünkü artık yamuldum ben.
Tabii tabii ya, saatlerce ayakta duruyorsunuz ya.
Berber koltuğu yok. Bana bir e, soyunma odası gibi bir yer verdiler. E, orada çalışıyordum ben. Normal sandalyede yani duruş şeklim farklı. Mecbur çökmek zorundasın.
Evet.
Yani belim yamuldu. Artık fizyoterapistler, fizyo, fizyolar, doktorlar benim için seferber oldu.
<laughs> Masaj.
Aynen, yok yamuldum.
Evet.
Bant mant vurdular. Ondan sonra içeriye giriyorum. Ee, yanımda Mert Günok yatıyor. İsmail Yüksek, ben <laughs> şimdi kendimi özel hissediyordum o an.
Evet.
Çok özel hissediyordum.
Belki ilk defa milli takımda sakatlanan berber olacaktınız.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen abi. Aynen.